Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Fütuhat-ı Mekkiyye dördüncü sifir yirmi altıncı kısım elli dokuzuncu bölüm Mevcut ve mukadder zamanın bilinmesi. Hasılını öğrenirsen kuşkusuz zaman gerçektir. O vehimlerle bilinir. Doğa gibi tesirdedir onun gücü. Zamanın ve doğanın dış varlığı ise yoktur. Şeyler onunla belirlenir, onun ise kendisine hükümranlığı olacak bir dış varlığı yoktur. Akıl suretini idrak etmekten acizdir. Bu nedenle şöyle der: Dehir mevhumdur. Nezihlik olmasaydı ilah onunla isimlendirilmezdi. Varlığını kalpte büyüklüğü vardır. İnsaf edersen zamanın aslı ezeldendir. Onun hükmü de ezelidir ve o hükmedilendir. Tıpkı boşluk gibi ucu olmayan bir uzam, cisim olmayan bir şeyde, kendisinde cisimleşme bulunma vehmiyle. Hakkın ilk oluşu ve varlığı, alemin ilk oluşu ve varlığı. Öncelikle bilmelisin ki Allah ilktir, yani el-evveldir. Ondan önce hiçbir şeyin ilk sayılması mümkün olmadığı gibi, onunla var olan veya var olmayan herhangi bir şeyin ilk olması da mümkün değildir. Allah ilk oluşta tektir. Başka hiçbir şey kendisi nedeniyle zorunlu varlık değildir. Şu halde Allah özü gereği genel anlamda alemlerden müstağnidir. Allah şöyle buyurur: Allah alemlerden müstağnidir. Hem akli hem de şer'i delil bunu ifade eder. Alemin varlığı ise ya kendisi nedeniyle Allah'tandır ya da kendisi olmayan ilave bir durum nedeniyle Allah'tandır. Çünkü söz konusu durum onun kendisi olsaydı ilave olmazdı. Kendisi için olsaydı kendiliğinde bileşik olur ve bu ilave şeyin önceliği olurdu. Halbuki Allah ile beraber veya ondan önce hiçbir şeyin önceliğinin olmadığını varsaymıştık. Hakkın kendisi olmadığına göre bu ilave durum ya bir varlıktır veya değildir. Varlık olmaması imkansızdır. Çünkü varlık olmayanın var olmamakla nitelenmiş bir şeyde alemde var etme eserinin olması mümkün değildir. Dolayısıyla o ikisinden biri yaratma tesirinde diğerine göre öncelikli değildir. Çünkü her ikisi de varlık olmamaktır. Varlık olmayanın eseri de yoktur. Çünkü o yokluktur. Bu ilave durumun varlık olması da imkansızdır. Çünkü bu durumda o ya kendisi nedeniyle vardır veya var değildir. Onun varlığının kendisi nedeniyle olması imkansızdır. Çünkü delil özü gereği varlığı zorunlu iki şeyin bulunmasını imkansızlaştırır. Geride sadece alemin varlığının başkasından olması kalmıştır. Alemin mümkün oluşunun anlamı varlığının başkasına bağlı olmasıdır. Alemin varlığı herhangi bir nispet nedeniyle Allah'tan olsaydı, o nispet olmadığında alem var olmazdı. Bu nispet irade veya meşiyet veya mümkünün varlığının talep ettiği bilgi diye isimlendirilir.
Bu durumda hak hiç kuşkusuz bir şey ancak o nispet vasıtasıyla yapar. Güç yetirmenin anlamı da budur. Böyle bir şey Allah hakkında imkansızdır. Çünkü Allah mutlak anlamda müstağnidir. Dolayısıyla Allah buyurduğu gibi alemlerden müstağnidir. Şöyle bir iddia ortaya atılabilir. Nispet edilen, nispet ile kastedilen şey onun zatının aynıdır. Bu iddiaya şöyle yanıt veririz. Bir şey kendisine muhtaç olmaz. Çünkü o kendisi nedeniyle zengindir. Bu durumda tek bir şey zengin olduğu yönden yoksun olurdu ki bütün bu durumlar o şeyin kendisinden kaynaklanırdı. Dolayısıyla böyle bir şey imkansızdır. Alemin Allah'tan var olmasını sağlayan ve Hakk'ın kendisi olmayan ilave durumu reddetmiş olduk. Böylece alemin varlığı mevcut oluşu yönünden kendisi nedeniyle zorunlu varlığa bağlı olmuş ve mümkünün hakikati de varlığı zorunlu olanın var etme etkisinin mahalli olmuştur. İş ancak böyle düşünülebilir. Allah'ın dilemesi, iradesi, bilgisi ve kudreti onun zatıdır. Allah zatında bir çokluğun bulunmasından münezzeh ve mütealdir. Bilakis Allah mutlak birlik sahibidir. O birdir, tektir, Allah'tır, Es-Samet'tir. Doğurmamıştır. Böylece öncül olmamıştır. Doğrulmamıştır, dolayısıyla netice olmamıştır. Onun dengi yoktur. Aksi halde alemin varlığı iki öncülden meydana gelen bir netice olurdu ki söz konusu iki öncül hak ve kendisine denk olan şey olurdu. Allah böyle bir şeyden münezzehtir. Hazreti Peygamber'e sallallahu aleyhi ve sellem Rabbinin özelliği sorulduğunda Allah kitabında kendisini böyle nitelemiştir. Bunun üzerine İhlas suresi yani ortak ve benzerden ayrıştıran inmiş, başkasıyla ortaklıktan tenzih edilmiştir. Allah bu nitelik ve özelliklerden münezzehtir. Bu surede red veya ispat edilen her şey bazı insanlar tarafından Allah hakkında ifade edilmiş düşüncelerdir. Muhtaç olduğumuz kimsenin sahip olması gereken özellikleri açıkladıktan sonra bölüme başlık yaptığımız konuyu izaha başlıyoruz. Bilmelisin ki ezelin Allah'a nispet edilmesi zamanın bize nispet gibidir, nispeti gibidir. Ezel nispeti dış varlığı aynı olmayan olumsuz bir nitelemedir. Dolayısıyla bu hakikatten varlık meydana gelmez. Zaman mümküne var olmayan varlığı sanal bir nispettir. Çünkü varsayılan her şey hakkında ne zaman edatıyla soru sorulabilir ve o zamanı sormaktır. Dolayısıyla zamanın var olan bir şey değil, sanal bir şey olması gerekir. Bu nedenle hak, Allah her şeyi bilen idi ve önceden ve sonradan iş Allah'a aittir ayetlerinde zamanı kendisine nispet etmiştir. Hadiste ise alemi yaratmadan önce Rabbimiz neredeydi diye soran birinin sorusunu onaylama vardır.
Zaman kendiliğinde var olan yani vücudi bir durum olsaydı Hakk'ın sınırlanmadan tenzihi geçerli olmazdı. Çünkü zaman onu sınırlardı. Böylece bu kalıpların altında var olan bir durumun bulunmadığını öğrendik. Zaman, anlamı ve gösterdiği şey. Sonra şöyle deriz. Zaman lafzının anlamı ve gösterdiği şey hakkında insanlar görüş ayrılığına düşmüştür. Bu bağlamda filozoflar zamanı farklı bir takım durumlar karşılığında kullanmış, büyük kısmı da zamanı feleklerin hareketlerinin kat ettiği mevhum bir süre diye düşünmüştür. Kelamcılar ise zamanı başka bir şeyin karşılığında kullanmıştır. Söz konusu durum hakkında ne zaman diye sorulan bir şeyin başka bir şeye bitiştirilmesidir. Araplar zaman kelimesini kullanır ve onunla gece ve gündüzü kastederler. Bu konuda ele almak istediğimiz husus budur. Gece ve gündüz günü ayırır. Buna göre, buna göre güneşin doğumundan batımına kadar olan süre gündüz, güneşin batımından doğumuna kadar olan süre ise gece diye isimlendirilir. Ayrıştırılan bu varlık ise gün diye isimlendirilir. Günü de büyük hareketin varlığı ortaya çıkarmıştır. Dış varlıkta ise sadece hareketlinin varlığı vardır ve o zamanla aynı değildir. Bunun neticesi ise zamanın gerçekliği olmayan mevhum bir durum olmasına döner. Bu durum sabit olunca, açıklığa kavuşunca şunu deriz. Takdir edilmiş akledilir gün, var olan zaman denilen şeydir. Haftalar, aylar, seneler ve asırlar onun vasıtasıyla ortaya çıkar. Bu zaman günler diye isimlendirilir ve gece ve gündüzün böldüğü bu en küçük gün birimiyle ölçülür. Buna göre takdir edilmiş zaman diğer büyük günlerin kendisiyle hesaplandığı bu en küçük güne ilave edilmiş şeydir. Böylece miktarı sizin saydıklarınızdan bin sene olan bir günde, başka bir ayette ise miktarı elli bin sene olan bir günde denilir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Deccal'in günleri hakkında şöyle buyurmuştur. Onun bir günü bir sene, bir günü bir ay, bir günü bir hafta, diğer günleri ise sizin günleriniz gibidir. Böyle olmasının nedeni belanın gücüdür. Hazreti Ayşe'nin aktardığı hadis görünürdeki sorunu tamamıyla ortadan kaldırır. Hazreti Ayşe, Hazreti Peygamber'e sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir günde namaz nasıl kılınabilir diye sorunca Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap vermiş. Namaz için gün hesaplanır. Feleklerin hareketlerinde iş böyle kalmasaydı bu ilim ehlinin suretini yaptığı saatlerle onu hesaplamak mümkün olmazdı. O saatlerde güneş ortaya çıkmadığı için bulutlu günlerde vakitleri öğrenirler.
Deccal'in ilk çıktığı dönemde bulutlar çoğalır ve ard arda gelir. Böylece gündüz ve gece eşit hale gelir. Bu durum ahir zamanda gerçekleşen garip işlerden biridir. Bu yoğun bulut bizim ile oldukları hal üzere gök ve feleklerin hareketleri arasına girer. Hareketler astronomi ve yıldızların yörüngelerini bilenler tarafından yapılmış pratik araçlarla hesaplanır. Onlar bu araçlarla geceyi ve gündüzü ve namazların saatlerini kuşkusuz, kusursuz bir şekilde hesaplarlar. Bir sene gibi olan bugün tek bir gün gibi olsaydı namazları hesaplamamız gerekmezdi. Çünkü bu durumda güneşin batmasını bekleriz. Güneş tepe noktadan batmaya yönelmezden önce farz olan öğle namazını kılmayız. Güneş tepe noktada durmaya devam etse ve bu süre yirmi bin sene sürseydi Allah bize başka bir şey teklif etmezdi. Şari ibadeti takdire bağlayınca feleklerin hareketlerinin bulundukları hal üzere bozulmadan kaldığını öğrendik. Böylece zamanın mahiyetini ve varlığın ve takdirin ona nispetinin anlamını sana açıklamış olduk. Buna göre günler çoktur, bir kısmı büyük ve bir kısmı da küçüktür. Onların en küçüğü fert zamandır. Allah her gün bir iştedir, bu zamanda gerçekleşir. Böylece fert zaman ayet tarafından gün diye isimlendirilmiştir. Çünkü şen onda gerçekleşir. Bu durumda o zamanların en küçüğü ve en dakikidir. En büyüğünün ise nihai anlamda bir tanımı yoktur. Bu ikisinin arasında orta günler vardır. Bu orta zamanların ilki örfte bilinen gündür. Onu saatler ayırır, saatleri dereceler, dereceleri dakikalar ayırır. Bazı insanlara göre böylece sonsuza kadar gider. Çünkü onlar bölünmenin sonsuza kadar gittiğini kabul edenler dakikaları ikinci bölümlere ayırır. Onlara sayının hükmü eklendiğinde onların hükmü de sayı gibi olur. Sayı sonsuzdur. O halde zamanın ayrıntılandırılması da sonsuzdur. Bazı insanlar ise sonluluğu benimsemiş ve zamanı sayılan olarak görmüştür. Onlar zamanın mevcut bir varlığı olduğunu kabul edenlerdir. Varlığa gelen her şey hiç kuşkusuz sonludur. Bu konuda farklı görüş ileri sürenler ise şöyle der. Sayılan, sayılan olması bakımından varlığa girmemiş, dolayısıyla sonluluk ile nitelenmemiştir. Çünkü sayı sonluluk ile nitelenmez. Böylece cevheri ferdi inkar eden ve cismin akılda sonsuza dek bölündüğünü kabul edenler böyle düşünür. Bu konu akılcılar arasında görüş ayrılığı bulunan bir meseledir ve bu görüş ayrılığı karşı tarafın görüşünü anlamamak ve lafızların anlamını araştırmamaktan kaynaklanır. Sahih bir hadiste Allah'ın isimlerinden birinin Ed-Dehr olduğunu bildirilmiştir. Dehrin anlamı malumdur. Allah izin verirse onu bu kitapta zikredeceğiz. Allah hakkı söyler ve doğru yola ulaştırır. yirmi altıncı kısım sona ermiştir. Onu yirmi yedinci kısım takip edecektir.